19 Ağustos'ta doğanların spiritüel özellikleri, vizyoner ruh, cesaret ve ruhsal uyanış. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 19 Ağustos'ta doğanlar, büyük vizyonlara sahip, cesur ve ruhsal olarak uyanmaya yatkın bireylerdir. Onlar için hayat, sadece maddi başarılar elde etmekten ibaret değildir, aynı zamanda içsel bir dönüşüm sürecidir. Kendi yollarını çizen, bağımsız ve özgüveni yüksek bireylerdir. Hayata karşı güçlü bir duruş sergilerler ve kolayca pes etmezler. Bu bireyler, liderlik enerjisi taşıyan ve insanlara ilham verebilen kişilerdir. Doğal bir çekicilikleri vardır ve insanları yönlendirme konusunda doğuştan yeteneklidirler. Ancak, bazen fazla baskın olabilir ve başkalarının görüşlerine yeterince önem vermeyebilirler. Gerçek liderliğin, insanlara kendi potansiyellerini keşfetmeleri için alan tanımaktan geçtiğini öğrenmeleri, ruhsal gelişimleri açısından kritik bir noktadır. 19 Ağustos doğanlar, büyük düşünmeyi severler. Hayatta büyük hayalleri vardır ve bu hayalleri gerçekleştirme konusunda güçlü bir irade gösterirler. Ancak, bazen aşırı özgüvenli olabilir ve planlarını fazla zorlayabilirler. Gerçek gücün, sadece cesarette değil, aynı zamanda sabırla hareket etmekten geçtiğini fark ettiklerinde, hem ruhsal hem de maddi dünyada daha dengeli bir başarı elde edebilirler. Duygusal olarak, tutkulu, karizmatik ve etkileyici bireylerdir. Sevdiklerine karşı son derece koruyucudurlar ve onların yanında olmak isterler. Ancak, bazen fazla sahiplenici olabilir ve ilişkilerinde baskın bir rol üstlenebilirler. Gerçek sevginin sadece korumak değil, aynı zamanda karşı tarafa özgürlük tanımak olduğunu fark ettiklerinde, daha sağlıklı ve doyumlu ilişkiler kurabileceklerdir. Bu bireyler, yaratıcı zeka ve sanatsal bir bakış açısına sahiptirler. Hayal güçleri yüksektir ve bu enerjilerini sanat, yazı, müzik, tiyatro veya herhangi bir yaratıcı alanda göstermekten büyük keyif alırlar. Ancak, yaratıcılıklarını verimli bir şekilde yönlendirmek için sabırlı olmayı öğrenmeleri gereklidir. Sürekli yeni projeler üretmek yerine, başladıkları işleri tamamlamayı öğrenmek, onların gelişiminde önemli bir adım olacaktır. Spiritüel olarak, yüksek bir farkındalığa ve sezgi gücüne sahiptirler. Ruhsal öğretiler, metafizik konular, bilinçaltı çalışmaları ve enerji şifası gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak, bu alanları sadece teorik olarak keşfetmek yerine, uygulayarak içsel dönüşümlerini hızlandırmaları gereklidir. Gerçek bilgelik, sadece bilgi toplamak değil, onu yaşam pratiğine dökerek içselleştirmek de mümkündür.
Bu bireylerin en büyük karmik görevi, özgürlük ile sorumluluk arasındaki dengeyi kurmaktır. Özgürlüklerine çok düşkün olduklarından, bazen sorumluluk almakta zorlanabilirler. Ancak, gerçek özgürlüğün, bilinçli seçimler yapmak ve uzun vadeli sorumlulukları üstlenmekle mümkün olduğunu fark ettiklerinde, daha anlamlı bir yaşam kurabilirler. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, alev ve kartal yüksek bilinç, liderlik ve ruhsal uyanışı temsil eder. Element, ateş ve hava tutku ile zihinsel açıklığı birleştirir. Spiritüel hayvan, aslan cesaret, güç ve liderlikle ilişkilidir. Şanslı renk, altın ve lacivert başarı, ruhsal farkındalık ve ilhamı simgeler. Mantra, özgürlüğümü bilgelikle yönlendiriyor, ruhsal uyanışıma güveniyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, özgürlük ile sorumluluk arasındaki dengeyi kurmaktır. Ne kadar bağımsız ve cesur olurlarsa olsunlar, hayatta kalıcı başarı elde etmek için disiplinli ve kararlı olmaları gereklidir. Gerçek liderlik, sadece yönlendirmek değil, aynı zamanda başkalarına da güç vererek birlikte yükselmektir. 19 Ağustos doğanlar, liderlik enerjileri, güçlü iradeleri ve ruhsal farkındalıklarıyla dünyada büyük bir etki yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında yalnızca bireysel başarıya odaklanmak yerine, başkalarına ilham vererek kolektif bir dönüşüme katkı sağlamaları gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.